Lezzet Geçidi'nden herkese merhabalar. Bugün sizlerle şerbetli tatlıların en sevilenlerinden biri revani tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen revani tarifi yapılışına başlayalım. Öncelikle revani şerbetini hazırlayalım. Şerbet için tencereye üç su bardağı toz şeker ekleyelim. üç buçuk su bardağı su ekleyip iyice karıştıralım. Bir büyük dilim limon ekleyip üzerine yarım limonun suyunu dökelim. Toz şekerin suda erimesi için iyice karıştıralım. Revaninin şerbetini kaynamaya bırakalım. Gördüğünüz gibi şerbet kaynamaya başladı. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra bir on dakika daha kaynatalım. Revaninin şerbeti hazır. Revani şerbetini soğumaya bırakırken bir taraftan hamuru hazırlamaya başlayalım. Karıştırma kabına üç tane yumurta, bir çay bardağı toz şeker ekleyip blenderla çırpalım. bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı irmik ekleyip tekrar blenderla çırpalım. bir su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, yarım su bardağı un ekleyip tekrar blenderla çırpalım. Revani hamuru için şu kıvamda akışkan bir hamur elde etmek yeterli olacaktır. Revani hamurunu karıştırarak toparlayalım. Gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamda olması son derece önemli. Revani hamurunu fırın tepsisine dökelim.
Hamuru kalıba yayarak yerleştirelim. Hafifçe sallayarak hamurun kalıba yerleşmesini sağlayalım. Şimdi revani hamurumuzu yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında üstü kızarana kadar pişirelim. Gördüğünüz gibi revani hamurumuz gayet iyi pişti. Revani hamurumuz sıcakken üzerine şerbeti gezdirelim. Şunu da hatırlatmak isterim. Şerbetimiz soğuk, revani hamurumuz ise sıcak. Bolca şerbeti de döktükten sonra revaninin şerbeti çekmesi için bekletelim. Şerbetini çeken revaniyi dilimleyip her dilime Antep fıstığı serpelim. Şerbetli tatlıların en sevilenlerinden biri revani tatlısı servise hazır. Siz de bu revani tarifi ile harika bir tatlı hazırlayıp sunabilirsiniz. Revani tarifini deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni tarifleri ilk izleyen olmak için zili tıklamayı unutmayın. Bir sonraki lezzetli tatlı tarifinde görüşmek üzere.